Miras Meselesi Üçüncü Yıl. Bu arada miras taksimiyle alakalı ayet-i kerimeler nazil oldu. Çünkü Uhud'dan sonra bu hususta bir takım karışıklıklar ortaya çıkmıştı. Uhud'da şehit düşen Sa'd bin Rebi'nin erkek kardeşi, onun iki kızına da hiçbir şey bırakmadan bütün mirasını almıştı. Bu ise bir cahiliye devri adetiydi. Cahiliye devrinde kadın ve kızların hiçbir değeri olmadığı için onların miras hakkı yoktu. İslam bu uygulamaya da son verdi. Allah size çocuklarınız hakkında erkeğe kadının payının iki misli miras vermenizi emreder. Çocuklar ikiden fazla kadınsalar, ölünün bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Eğer yalnız bir kadınsa yarısı onundur. Ölenin çocuğu varsa, ana babasından her birinin altıda bir hissesi vardır. Eğer çocuğu yok da ana babası ona varis olmuşsa, anasına üçte bir düşer. Eğer ölenin kardeşleri varsa, anasına altıda bir düşer. Bütün bu paylar, ölenin yapacağı vasiyetten ve borçtan sonradır. Babalarınız ve oğullarınızdan hangisinin size fayda bakımından daha yakın olduğunu bilmezsiniz. Bunlar Allah tarafından konmuş farzlar, paylardır. Şüphesiz Allah ilim ve hikmet sahibidir. En-Nisa on bir. İslam'ın miras hukukunda paylarla mükellefiyetler arasında adaletli bir dengeleme yapılmıştır. Harcaması fazla olan erkeğe kadına nazaran fazla verilmiştir. Çünkü evlenirken mehir verip düğün masrafını üstlenmeyle birlikte ev geçindirmeye kadar maddi harcamalar hususunda ailenin mesul şahsı erkektir. Hanımlara ise duygu derinliği, incelik, şefkat, merhamet, haya, fedakarlık, çocuk bakımı ve neslin muhafazası gibi meziyetler ihsan edilmiştir. Onlar bünye olarak narin olduklarından, hayatın çeşitli safhalarında bir takım sürprizlerle karşılaştıklarında, bazen bedeni ve ruhi zaaflara düşerler. Zira hisleri fevkalade kuvvetlidir. Merhamet duyguları yüksektir. Bu yüzdendir ki İslam'da kadının şahitliği yarımdır. Bunu dillerine dolayarak İslam'a hücum edenler, İslam'ın fıtri yani değişmez olan hususiyetlerini dikkate almasından doğan şu kaidesindeki mükemmelliği ya garezkarlıklarından ya da cahilliklerinden dolayı görmezlikten gelmektedirler. Gerçek şudur ki, Cenab-ı Hak her varlığı ve o varlığın her cüz'ünü bir maksat için yaratmış ve mahluka yaratılış gayesini gerçekleştirmeye müsait bir biyolojik ve psikolojik yapı lütfetmiştir. Erkeği hayat mücadelesi ve evin geçimiyle mükellef kılan Halik Teala Hazretleri, onun bu vazifeyi layıkıyla ifa edebilmesinin icabı olarak, onu bedenen daha kuvvetli, ruhense daha metin kılmıştır. Kadınsa nesli korumaya, evlat yetiştirmeye ve onu en zayıf ve aciz zamanında bakıp gözetmeye, himaye etmeye memur kılınmıştır. Bu sebeple onun vazifesi bedenini değil, ruhunu daha derin duygular ve hassasiyetle tecihiz eylemeyi icap ettirmiştir. Bunun içindir ki, çocuğun ilk acziyet devresinde onu derin bir merhamet ve muhabbetle kucaklayıp büyütmek için, kadına ilahi bir mevhibe olarak aşırı bir hissilik verilmiştir. Bu hissilik ve merhamet mecraı olan anneye, yaratılış ve gücünün dışında bir vazife yüklenirse, farklı bir netice ortaya çıkar. Dolayısıyla bir kadının suçluya acıyıp merhamet ederek adaleti yanıltma ihtimali yüksektir. Bu da onun şahitliğinin yarım olması hususunda varid olan ilahi hükmün sebebi olmuştur. Bununla kadının eksik kabul olunduğunu iddia edenler, İslam'ın böyle bir ithamdan beri bulunduğunu, onun haklar ve mükellefiyetler arasında adilane bir denge kurarken, değişmeyen fıtri hususlarla birlikte cemiyetin tamamını nazarı itibare aldığını ya anlamamakta ya da anlamak istememektedirler. Kadının erkeğe nazaran mirastan yarım alması da benzer sebeplerdendir. Kadın, nesli korumak, bunun için evlat yetiştirmek ve aile düzenini temin etmek gibi ağır mükellefiyet sebebiyle ailenin geçiminden mesul tutulmamıştır. Aksi halde ona büyük bir haksızlık yapılmış olurdu. Ancak ailenin geçiminden mesul tutulmaması yüzündendir ki, mirasta hissesi yarıya indirilmiştir. Bu bir kısım insanların evlenememesi ya da boşanma durumunda kalması veya bir takım zati, kendisine ait ihtiyaçlar sebebiyledir. Yoksa hiçbir geçim külfeti olmayan insana hiç verilmese bile adalete mugayir olmazdı. Bu durum, haklar ve borçlar arasındaki dengenin korunması ihtiyacından doğmuştur. Diğer taraftan kadın, hayat ve erkeğe karşı daha güçsüz olduğundan, üzerinde bir otorite ve himayeye fıtraten teşnedir. Bu sebeple o, evlilik, umumiyle küfüv, yani denk aileler arasında vakı olduğundan, kocasına nazaran daha zayıf bir iktisadi imkana malik olacak, Ve bunun tabii bir neticesi olarak da kocasına itaati daha kolaylıkla gerçekleşebilecektir. Bunu anlamak için zengin kadınlarla evlenmiş fakir erkeklerin umumiyetle maruz kaldıkları durumlara bakıvermek kâfidir. Kadınlığın kemali, Allah'ın verdiği güzel kabiliyetleri muhafaza ile tahakkuk eder. Şayet kadın hususiyetlerini ilahi tayine ters bir surette yönlendirir ve kendi hakikatine veda ederse, kıymetini mahveder, huzursuz ve bedbaht olur. Aile ocağını kurutur. Böylece toplum hayatı çoraklaşır. Çağımızda kadınlarla erkekler arasında suni bir eşitlik yarışı başlatılmıştır. Yaratılıştaki hususiyetlere zıt olan bu yarış, hanımlık ve annelik meziyetlerini zaafa uğratmakta ve aileyi yaralamaktadır. Bu sebepten zamanımızdaki çocuk aldırma hadiseleri, cahiliye devrindeki kız çocuklarını diri diri gömmenin modernleşmiş bir şekli olup asrın cinayetidir. Bu asrın yorgun ve bitik kadını ile cahiliye devrinin kadını arasında sırf bir gardırop farkı kalmıştır. Buysa ruhsuz materyalist eğitimin meydana getirdiği bir toplum cinayetidir.